Merhaba arkadaşlar, ben Ayşenur Tabaş, Çocuk Gelişimi Eğitim Öğretmeniyim. Çocuk Gelişimi Eğitim Alanı alan tanıtımına hoş geldiniz. Çocuk Gelişimi Eğitim Alanı, erken çocukluk eğitim kurumlarında öğretmen olabilecek nitelikte öğrenci yetiştirmeyi hedefler. Çocuk Gelişimi Eğitimi alanının dalı erken çocukluktur. Erken çocukluk dalı 3 yaşından itibaren çocukların tüm gelişim alanlarını destekleyecek nitelikte eğitim almalarına fırsat sağlar. Bu alanda çocuklarımızın tam anlamıyla oyun yoluyla eğitim almasını hedeflemekteyiz. Erken çocukluk eğitiminden mezun olan öğrencilerimiz devletin desteklediği 2 yıllık ön lisans programlarında, yine devletin desteklediği 4 yıllık lisans programlarında istedikleri alanlarda okuma imkanlarına sahiptirler. Alanımızdan mezun olan öğrenciler erken çocukluk eğitim kurumlarında, okul öncesi eğitim kurumlarında, özel eğitim kurumlarında çalışabilmektedirler. Erken çocukluk eğitimi aslında çağımızın gelişmesiyle birlikte eğitimin ne kadar erken başlanması gerektiğini ispatlamıştır. Bu da çocuklarımızın donanım olarak bilişsel yeterliliklerinin farkına varmaları, eğitimi çok daha kapsamlı bir şekilde almaları, dolayısıyla mutlu bir toplum, mutlu bir gelecek için ne kadar önemsendiğini bize göstermektedir. İş imkanı olarak burada çocuklarımızın, mezun olan öğrencilerimizin çalışma imkanı fazladır. Erken çocukluk eğitim kurumuna gelecek adaylardan aradığımız özellikler, algılama gücünün fazla olması, el ve parmak becerilerini oldukça güzel kullanabilmeleri, güler yüzlü olmaları, heyecanlı olmaları, işbirliğine yatkın olmaları, enerjik olmaları, en önemli özelliklerden bir tanesi ise sabırlı olmaları ve çocukları sevmeleri gerekmektedir. Çocuk gelişimi eğitimi alanına çocukları seven herkesi bekliyoruz.